Ergenekon davasında kritik bir aşamaya geçildi. Silivri'de görülen davada mahkeme ani bir kararla tutukluların son sözlerini aldı. Son sözler oldukça kısa tutuldu. Jet hızıyla tamamlandı. Mahkeme altmış tutuklunun son sözlerini yaklaşık bir saatte aldı. Son sözlerdeki ortak vurgu yaşasın tam bağımsız Türkiye oldu. Özel görevli mahkeme duruşmanın sonunda müdafi avukatlarının tüm taleplerini reddetti. Dava karara bağlanmak üzere beş Ağustos iki bin on üç tarihine ertelendi. iki bin sekiz yılında başlayan Ergenekon davasında özel görevli mahkeme kendi ara kararını çiğneyerek Ergenekon tutuklularının son sözlerini aldı. Üstelik son savunmalarını yapmayan onlarca tutukluyu dinlemedi. Özel görevli mahkeme altmış Ergenekon tutuklusunun son sözlerini yaklaşık bir saate sığdırarak hukuk tarihinde rekor kırdı. Son savunmaların alındığı duruşmada bir anda son sözlere geçilmesine Ergenekon tutukluları ve avukatları tepki gösterdi. Salondaki seyirciler de bu tepkiye ortak oldu. Mahkeme savunmanın reddi hakim taleplerini de reddetti. Tutukluların son sözlerindeki vurgu ise ortaktı. Yaşasın tam bağımsız Türkiye oldu. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, bu dava Türk devrimine karşı bir tertiptir. T S K'ya karşı emperyalist girişiminin ürünüdür. Son sözü Cumhuriyet yargısı söyleyecek dedi. Önceki Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmeni Turhan Özlü, mahkemenin kararının kendisi için yok hükmünde olduğunu belirtti. Yaşasın tam bağımsız Türkiye dedi. Gazeteci Hikmet Çiçek de son sözlerini yaşasın bağımsızlık ve devrim, kahrolsun faşizm ve emperyalizm diyerek tamamladı. Emekli Deniz Albay Dursun Çiçek'in son sözleri mahkeme başkanı tarafından kesildi. Çiçek bunun üzerine mikrofonu mübaşire iade etti. C H P Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Haberal millet adına konuştuğunu söyledi. İnsan hakları ilkesine göre karar verseydiniz insan hayatını önemserdiniz. Benim cerrah olarak hayatım gasp edildi dedi. Emekli Orgeneral Hurşit Tolon'un son sözleri ise bu zulme son verecek son merci vicdanlarınızdır. Sizi onunla baş başa bırakıyorum. Kendi canımı ise Mustafa Kemal Atatürk'e ve devrimlerine feda ediyorum oldu. Son sözlerin alınmasının ardından mahkeme duruşmayı karara bağlamak üzere beş Ağustos iki bin on üç tarihine erteledi. Müdafi avukatların tüm talepleri ise reddedildi.